Zombi arabası bölüm dört. Evet, dördüncü bölümümüzü çek. Dördüncü bölümümüzü çekiyoruz. En son burada gelmiştik. elli ikinci gün. Başlayalım. Dur. Let's go. Hadi gidelim. Hadi. Evet. Arkamızdan koşanlar var. Su düşmeyecektik buraya. Şimdi zor geçeceğiz. Arkamızdan yine koşan var. Anda varamadı. Silah mermisi bitti. Tamamdır. Bunlardan bir kıralım. Süper. Ha, yine arkamızdan koşan var ama yakalayamadılar. Evet. Ortalığı yıkıyoruz ve benzin bitti. Turboyu kullanalım. Turbo da bitti. Oo, çok para verdi. Güzel. Hmm. Acaba bir karar vermek zorunda. Max'la. Max'la. Ha, maksimum. Şimdi bu arabayı almaya çalışacağız. Başlayalım. Dördüncü bölümü çekiyoruz arkadaşlar. Yeni arabalar alıyoruz, geliştiriyoruz. Arkamızdan koşan var. Şu atlamadan tuttu bizi. Tamam, güzel. Tamamdır, geçiyoruz. Bunları tek tek kırıyoruz, kırıyoruz. Sizler de aşağıda video beğenin, abone olun. Lütfen. Abone olursanız sevinirim. Tamam. Şimdi bunları geliştirdik arabasında. Tamam tamam, bu da bu. Sıkışmazsak iyiydi ya. Tamamdır. altmış bin dolar. Gidelim. elli dördüncü gündeyiz. Güzel. Arkamızdan kaçan var. Yavaşlanmak iste. Yavaş olmak istemiyorum. Hızlanmalıyım. İşte. Tamam, şu duvarları tek tek kıralım. Mermimiz bitti. Ama ama onun İngilizcesi mermi anlamına gelir. Yani ama bitti, mermi bitti anlamına gelir. Bunu unutmayınız.
Benzinimiz bitti. Ana. Benzinimiz rekora kadar gelemedi. Neyse. Geç şunları. Roket bitti. Rekor. Ama on dokuz dolar verdi. Gidelim. Güzel. Şunları da geçtik. Ha, kapısı koptu. Tamamdır. Geçelim bunları. Tamam. Testereyle. Tamamdır. Benzin bitti. Tamam, sıkışmıyor lan. Çıksana. Ha. Ver şunu altmış doları. Ha, tamam. Gidelim. Arabayla ne kadar gideceğiz? Bas, bu asker arabası. Bunun yan kapısı neden açık? Ama eskimişi anlarım. Ama niye yan kapısı açık? Hadi bir gidelim. Gidelim abi. Benzin bitiyor, turbomuz yok. Rekor, rekor geçemedim. Şuraya kadar ya. Şimdi olarak ne istesem ben acaba? Tekerleği al. Benzin seç. Tüh, benzine para etmedi. Anlar. Şunları bir kıralım geçelim. Arkamızdan koşanları bir geçelim abi. Böyle hızlı oluyor la. Güzelmiş. Tamamdır. Şu şeyleri kıralım. Neydi adı? Kutular, evet. Anlar. Aa, rekoru geçtik. Sağ ol.
yirmi iki dolar aldık. Güzel. Motora mı paramı versem, buna mı paramı versem? Ee, neyse ben buna para vermeye geçeyim. Motora para verdim, şu an hızlı gidiyorum. Arkamızdan koşanı bizi al. Ha, tam tutamadı. Bir de koşan var ama tutamadı. Öldü bu da. Ortada yıkıyoruz. İlerleyen zamanlarda yeni zombilerle tanışacağız. Tamam, şunları geçelim. Atlıyorlar. Rekoru geçtik. Benzin bitti. Şimdi ne yükseltsek acaba? Tekerlek şeyi. Bunu yükseltelim, tamam. Biraz hızlanacak. Aa, benzin de var. Gidelim. elli dokuzuncu gün. Güzel. Ne, elli dokuzuncu gündeyiz. Yakında altmış olacak. Atladı. O atladı, biz de hızlandık. Aa, yine koşuyor. Ha, koşuyorlar, arkamızdan atlamaya çalışıyorlar. Aha, bir tuttu. Git buradan. Ama kolu koptu. Güzel. Rekorumu geçtik. Tamamdır, bu, bunu da geçtik. Rekorumu da. Şu kadar, şu kadar kalmıştı. Şimdi bir bakalım abi. Bunu takalım. Benzin. Tamamdır. Şunları bir geçelim. Yıkıldı ama burası. Yavaşlaştırıyor bu burası yıkılması. Ha. Hızlanalım abi. Kaç dakika? Oha, sekiz dakika olmuş. Neyse ben bu videoyu keseceğim. Tamamdır. Hadi gidelim.
Şunları bir geçelim abi. Edelim onları. Arabayı geniştirdim. Tekerlekleri de taktırdım. Benzin de full oldu. Tamamdır. Benzinimiz bitiyor. Dayanırız bu tekerlekle. Atlıyorlar. Heh, tamamdır. Bunlar öldü. Tamamdır. Hadi geçelim. İnşallah benzin bitmez. Benzin bitti. Hadi. Bekleyiniz. Evet arkadaşlar. Vardık orayı. Ve dördüncü bölümümüz biter. Hadi bay bay.